Efe, evet, sitelerde şarj riski neymiş efendim? Yangın çıkarabilir. Bir şarj olayı var sitelerde. Neyin şarjıymış? Evet, elektrikli araç. Efendim, elektrikli araç kullananların sitelerin otoparkına kurduğu şarj istasyonları çok çok ciddi yangın tehlikesine neden oluyor. Birçok okurumuzdan gelen bu istasyonları nasıl söktürebiliriz sorusunu hukukçulara yönelttik. Ne demiş olabilirler?
Vallahi şunu söyleyeyim, e, aynı baz istasyonları gibi, telefon gibi bunun da bir yönetmeliği muhakkak vardır. Durduğu yerde eğer açılıyorsa büyük suç. Yani bu şarj istasyonunu açmak için muhakkak Ulaştırma Bakanlığı'nda bir izin vardır. Trafikten, emniyetten izin alıyordular ki o istasyonları kuruyorlar. E, bu istasyonlar da yangın yönetmeliği de olması lazım. İşte elektrik, e, etrafında elektrik e, yayması da vardır. Şimdi hemen valiliğe bir dilekçe verecekler benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
Çok ilk cümle o. Bizim burada şarj şeyi açılmıştır. Böyle böyle tehlike vardır. Çünkü ildeki bütün kurumlar valiye bağlı olduğu için çözüm yeri bence valilik dilekçesini versinler.
Değil mi?
Yangın şeyi de varsa, resmi falan varsa onu da koysunlar. En azından onu yapan için de biliyorsunuz bir dönem arabalara tüp takılıyordu, hala da takılıyor.
Evet. Evet, evet.
Bir tüp takan firma çok iyi, birini bir bakıyorsun kendi yolda giderken patlıyor. Yani kuralı var.
Ya değil mi?
Yani bu muhakkak şarj istasyonlarında e, yönetmeliği vardır. Nereye kurulacak, neler etrafında çevre düzeni, işte yangın tertibatı ne yapılacak? Demek orada bir eksiklik var. En azından e, bunun e, bir şey kabul edilip, ihbar kabul edilip gidip yerinde görülmesi lazım. Çünkü çok tehlikeli.
Çok tehlikeli ama işte e, istasyonları, yani bu istasyonları nasıl söktürebiliriz?
Yüksek voltaj.
Söktürmek çözüm mü?
İşte valilik. Söktürmek çözüm değil.
Değil mi efendim?
Doğru söylüyorsunuz.
Değil. Yani şimdi bu araçları çıkardınız piyasaya, e, e, ondan sonra şarj edilen yerleri mi sökeceğiz şimdi? Ya da sitede olması mı sıkıntı acaba?
Ya işte zaten bizim yanlışlık e, otobüs yolda <laughs> şey olur bir atasözü var ya.
Bilmediğimden. Değil mi?
Önce arabayı alıyoruz, <laughs> sonra şarj istasyonu.
Madem elektrikli araçlar çıktı ortaya, değil mi?
Çok çıktı.
Şarj edecek yerleri de yapın.
Bunu bak bu çıktığında çıkmadan önce ki çıkmıştır yönetmelik.
Değil mi? Evet.
Yani siz bunu daha önce ayarlayacaksınız.
Mutlaka.
Kaç metrekareye olacak, nerede yapılacak, e, bunun şeyleri yönetmelikte.
Değil mi?
Bir de yangın tehlikesi olan da bir şey. Elektrik çok tehlikeli. Yani öyle göründüğü gibi bir şey değil tabii.
Öyle böyle değil Sayın Afşin, neler neler yandı bitti kül oldu.
E, İzmir'de ne oldu?
Tabii.
Kanalizasyonda bor, şey elektrik kablosu, iki tane zavallı vatandaşımız çarpıldı, vefat etti.
Tabii. Ya. Öldü. Öldü, gözler önünde titreye titreye öldüler ya.
Yazık. Biri doktor talebesi, biri şey.
Allah rahmet eylesin.
Tabii canım su da orada da öyle olabilir.
Ya.
Su kaçağı varsa yaptığın yerde ne olacak?
Ya iki tane bahar gibi hayatlar söndü gitti.
Bir insan söndürüldü İzmir'de.
Aileler öldü.
Evet. Evet, evet.
Şöyle bir bakalım bu haberin içeriğine.
Tabii ki.
Yani bilemiyorum. Ee,
Odur yani şarj. Ben de görüyorum, arıyorum şey geçenlerde bir Bir baktım bir park yerinde sonradan oluşmuş. Ama Avrupa'da öyle değil Ayten Hanım. Öyle sekizli altılı çizim var, resmen planlar yapılıyor. Yani doğrusunu yaparsanız böyle <laughs> aparatif şeyler yok.
Ya tabii. Yani bilemedim.
Şey, geçenlerde bir arkadaş evine kurdurmuş. Şu anda eve kurma varmış.
Evine. Öyle mi?
Tabii.
Araca. Ha.
<laughs> Evde şarj aynı.
Ha bunların şarjı ayrı mı oluyor acaba? Hiç görmedim, bilmediğimden. Ha.
Yok böyle şey gibi e, benzin şeyi doldurur gibi pompası dört yan yana dik böyle elektrik şeyi orada hortumuyla aracı açıyor ama ev tipi de varmış.
Evde şarj edip araca mı takıyorsunuz? Ha, dolduruyorsun.
Evinize kuruyorsunuz. E tabi
Allah Allah. Peki bu otoparklara acaba bireysel şarj şeyi kurulabiliyor mu?
bireysel değil.
Olmuyordu.
Oraya kurdurmazlar. Oraya e, şey kuruyordur, kurum kuruyordur ya da parkın sahibi. Çünkü her aracın oraya nasıl olacak?
Valla K M K'nın yüz on dokuz ila ikinci maddesinde açıkça belirtildiği üzere apartmanın sitenin açık veya kapalı otoparkında uygun bir ortak alanında bütün kat maliklerinin dört bölü beşinin yazılı rızası veya aynı sayıyla alınmış genel kurul kararı olmadan hiç kimse bireysel şarj ünitesi dahi kullanamaz.
Bak. Kıra, kıramaz diyor.
Sitede de bakalım ne olacak, bu haberi takip edelim.
Yani çok tehlikeli. Elektrik yani ciddiye alınacak bir konu.
Değil mi?
Çok ciddiye alınacak bir konu.
Peki efendim, Yeniköy'den dünyaya. Transporter müjdesi. Alman otomotiv devri Volkswagen'in iki bin yirmi altı yılı planlarında Türkiye'ye bir müjdeli haber var. Yılda en az yüz elli bin adet Transporter Kocaeli Yeniköy'de bulunan Ford Otosan tesislerinde üretilerek ve araçların yüzde doksan üçü ihraç edilecek.
Şimdi tabii Türkiye'yi adamlar çok iyi biliyorlar. Türkiye'de demiryolu taşımacılığı gelişmediği için karayolu taşımacılığının en iyi şey transporttur. Onlar da bizden iyi biliyorlar bu ülkede ne satılır, En iyi giden ne?
Değil mi?
Ama Atatürk'ün yaptığı demir ağla öreceğiz yüzyılda diyor. O dönemde o, o değerli insan bunu biliyor. Bizim güneye giden tren şeyimiz yok.
Evet.
E, şey korona oldu. Domates tabii benzinle yolla geldiği için iki kat fiyat lojistikten.
Evet.
Onun için artık transportörlerden ziyade tabii devlet de hükümet de galiba bunu ciddiye aldı. Artık raylı sistemin ülkemizin her yerine, her tarafına gitmesi. İnanın Avrupa'da bulundum ben. Polonya ve bu komünist ülkelerin yaptığı zamandaki ülkeleri de gezdim.
Evet. Evet.
Savaşta Ukrayna'yı görüyorsunuz. En büyük başarılarını biliyor musunuz Ayten Hanım?
Evet.
Demiryolu.
Demiryolu mu? Hmm.
İnanılmaz. Bakın Ukrayna'dan kaçarken halkı görmüşsünüzdür. Hep demiryolu. Polonya demiryolu, Bulgaristan demiryolu, Hollanda demir.
Evet.
Yani adam demiryolunu yaparsanız de ucuzlarsınız. Ulaşımda da insanlar ucuza gider. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkeden bir ülkeye demiryoluyla öğrenci bir bilet alıyor, geziyor.
Evet hocam. Doğru.